Pişman olursun derler yani. Sevmek pişman olmak mıdır sizce? Gidelim buralardan deyip elini tutmak mıdır? Sevdiğinin gözlerine bakıp ağlamak mıdır? Ya da el ele verip gezmek midir? Aşk düştüğü yeri yakarmış, inanmam. Deliler gibi aşığım beni ben yapan birine. Haykırmak istiyorum etrafımdakilere. Ben onu seviyorum, ben onu seviyorum diye. Bizi anlatan şiirler yazıyorum, gerçekleri görsünler diye. Kimi zaman susuyorum, gözlerim konuşsun, beni anlatsın diye. Anlatamıyorum kimseye halimi. Hayal kuruyorum kendi kendime. Belki, belki bir gün dönersin diye. Sen yokken üşüyorum her gece. Tek başıma ağlıyorum durduk yere. Yabancı geliyor herkes gözüme. Dilim tutuldu sen gidince. Dışarı çıkmaz oldum. Odamdayım her gece. Arada düşünüyorum da tek taraflıydı belki duygularımız. Hayal kursak da küçüktü dünyamız. Alt tarafı sevmekti amacımız. Şimdi anlıyorum da gerçekten, gerçekten aşk düştüğü yeri yakarmış.
Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim kırılır, bükülür derde. Gözyaşı içipse bu sarhoş yerde, bağrıma vurmalar sen yoksun diye.